Herkese selamlar. Ee, uzun zamandır takip ettiğim bir konu vardı. Aslında tamamlanmasını bekliyordum. Tamamlandı ve ben de artık bu konuyla ilgili bir takım şeyler anlatıp video çekmeye başlayabilirim. Konumuz siber güvenlik meslek yüksek okulları. Öncelikle e, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir listeye gerek var mıydı? Evet, kesinlikle gerek vardı. Böyle bir listeye kesinlikle gerek vardı. Bizler uzun zamandır sektörün içerisindekiler e, birçok kez böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu, hatta siber güvenlik eğitiminin çok daha aşağılara çekilmesi gerektiğini, yani o ilk öğretim gibi, orta öğretim gibi, e, her ne kadar düşük seviyede de olsa siber güvenlik bilincinin, siber, siber güvenlik farkındalığının oluşması için ta küçük yaşlardan insanlara eğitim verilmesi gerektiğini sürekli söylerdik. Ya bunu söyleyen sadece ben değilim. Sektörün içerisindeki pek çok uzman kişi, e, bu konuda akademik olarak kariyer yapmış hocalar veya işte dünyanın farklı ülkelerindeki e, bu bilime, bu eğitim bölümüne gönül vermiş hocalar bunu uzun zamandır söylüyorlar. Bazı ülkelerde liseden daha aşağı seviyelerde, yani daha aşağıda işte orta öğretim, ilköğretim gibi e, yerlerde de e, siber güvenlik dersleri olduğunu <clears throat> biliyoruz. Türkiye'de de yeni yeni görmüş olduğunuz gibi gelişmeler söz konusu. Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu e, dediğim gibi kesinlikle gerekliydi. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı arasında yapılan mutabakat sayesinde, işbirliği sayesinde Türkiye Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'na kavuşmuş oldu. İlk etapta e, Ankara Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde açılacak bu bölüm arkadaşlar. E, tam olarak adı da Siber Güvenlik Analistliği ve Operatörlüğü olarak geçiyormuş. iki yıllık bir program, yani dört yıllık bir program değil, bir bilgisayar mühendisliği bölümü değil. Fakat ilerleyen zamanlarda da bilgisayar mühendisliği ile siber güvenlik meslek yüksekokullarının e, ne gibi farkları olduğunu, ne gibi avantajları ve dezavantajları olduğu konusunu birlikte konuşuyor oluruz. Aslında tam olarak siber güvenlik analisti yetiştirmek için açılmış bir bölüm olarak düşünebilirsiniz. Kesinlikle siber güvenlik analistliği son zamanlarda e, işte bunu e, S O C analistliği, S O C analistliği veya işte some analistliği şeklinde de duyarsınız veya işte siber güvenlik olay analistliği, işte some bir seviyesi, low level seviye bir şeklinde. Arkadaşlar oldukça e, sirkülasyonu yüksek, oldukça iş yani potansiyeli yüksek, oldukça personel aranan, yetişmiş personel aranan, yetişmiş e, S O C'ci aranan bir bölüm siber güvenlik analistliği. Siber güvenlik analistliğinin de detaylarına birlikte ilerleyen zamanlarda e, erişiriz, yani konuşuruz daha doğrusu siber güvenlik analistliği ne yapar, ne eder, bunları da size <clears throat> anlatırım. Şimdi ben bu konuyu araştırırken, bu konuyu takip ederken arkadaşlar Sektörün içerisindeki uzman kişilerle e, bu işbirliğini yapan kişilerin bir araya geldiğini e, öğrendim ve bundan gayet mutlu oldum. Yani bu öyle alenen açılmış bir bölüm değil. Sektörün içerisindeki uzman kişilere de başvurulmuş bu konuda ve e, uzmanların da e, yönlendirmeleri sayesinde bir ders müfredatı belirlenmiş. Müfredatı da yine sizlerle paylaşacağım. E, güzel bir müfredat hazırlanmış. Bu arada Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulları iki bin yirmi üç e, yılı güz döneminde açılmış olacak arkadaşlar. E, programa ilk etapta yirmi beş öğrenci kabul edilecekmiş her üniversite için bu arada, yani işte İstanbul için ayrı, Gebze için ayrı, Ankara için ayrı. E, biliyorsunuz bunların hepsine yirmi beşer öğrenci alınacakmış ve bu öğrenciler tabii ki Y K S puanıyla alınacak. Yani doğrudan bir alım söz konusu değil. E, merak ettiğim konulardan bir tanesi de <clears throat> benim e, acaba yetenekle, özel bir sınavla, özel yetenek sınavıyla siber güvenlik yüksekokullarına, meslek yüksekokullarına öğrenci alınır mıydı? E, alınmıyormuş, Y K S ile alınıyormuş. Aslında burada e, şöyle bir güzellik, şöyle bir farkındalık veya farklılık da yapılabilirdi. E, neticede siber güvenlik e, daha çok kişisel bilgiye e, dayanan ve e, oldukça popüler bir bölüm. Dünyanın her yerinde pek çok firma, pek çok akademik okul e, kişisel yetenek sınavları ile özel açtıkları işte Bug Bounty gibi programlar ile, ödül avcılığı programları ile daha doğrusu Türkçeleştirirsek, öğrenci veya personel alımı gerçekleştiriyorlar. Yani gönül isterdi ki Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulları da kendine has bir ödül programı ile özel yetenek e, sınavı açarak öğrencileri alsın bünyesine. Fakat bu yani Türkiye'de biraz daha e, yeni bir iş olduğu için arkadaşlar henüz oraya evrilmediğini görüyoruz. Evrilseydi çok güzel olurdu. Konuya geri dönecek olursak e, sektörden uzman kişilerin de yönlendirmesiyle bir müfredat oluşturulduğunu okudum ve e, takip ettim. Bu oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü neden? Biz sürekli neyi eleştiriyorduk? E, sürekli olarak üniversitelerde verilen e, herhangi bir bölüm, yani fark etmez. Bilgisayar mühendisliği, bilgisayar programcılığı, adli bilişim hiç fark etmiyor. Birkaç üniversite hariç, bakın birkaç üniversite hariç, burada da onun isimlerini vermek istemiyorum zaten, biliyorsunuz beni. Pek çok bölümün e, aslında sektöre yönelik e, iş gücü yetiştirmediğini, sektöre yönelik uzman arkadaş yetiştirmediği konusunda eleştiriyorduk. E, dilerim ki e, bu müfredatı oluşturan kişilerle e, yakın temas halinde kalınır, müfredat sürekli geliştirilir. Çünkü siber güvenlik biliyorsunuz sürekli gelişen ve değişen bir olay.
Ama ancak temelde e, siber güvenlik meslek yüksekokullarının e, ders müfredatına baktığımızda uygulamalı, sektöre yönelik, çıkınca arkadaşlarımızın level bir seviyesinde iş bulabileceği bir eğitim programının hazırlandığını görmekteyim. Bu beni oldukça mutlu etti. E, oraya giren arkadaşların da kişisel azimleri, çalışmaları ve motivasyonları ile mezun olduktan sonra sektöre e, güzel bir başlangıç yapacaklarını düşünüyorum. Bu arada e, bu arkadaşların sektörde nasıl değerlendirilebileceği, çıkınca iş bulabilecekleri mi, kabul görebilecekleri gibi konuları aslında bir başka videoda anlatmak istiyorum. Çünkü bunların hepsi arkadaşlar emin olun farklı farklı konular. Ama dediğim gibi bu olay e, önemli bir olaydı. Vatana, millete, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun, sektörümüze hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu konuda dediğim gibi farklı videolar yapacağım, farklı bakış açıları getireceğim. Hatta e, sektörden birkaç arkadaşla da bir araya gelip bu konuyu değerlendirebiliriz. Ama şimdilik e, bu başlangıcı yapmak istedim. Görüşmek üzere.